Arabayla. Tamam abi.
Böyle bir başarısız darbe girişimi oldu. Aslında çok ciddi planlanmış, uzun süre üzerinde çalışılmış, kapsamlı bir kalkışma olmasına rağmen başarısızlığa uğradı. Bunun en büyük sebebi milletin kendi iradesine sahip çıkmasıdır. Kendi hürriyetlerine, geleceğine sahip çıkmasıdır. Bugün burada gördüğümüz manzara da budur.
Bunlar nereden yetiştiler? Bunlar kim yönettiler? Devlet bunu piyasaya çıkarmasını istiyorum. Teşekkür ederim. Şu diyeceğiniz var mı?